Ve tam da şu an sınav başladı.
Eyvah.
Eyvah.
Koca bir yıl değil, yılların belki emeği şu an sahnede. Şu an sahnede olan adrenalin açıkçası birçok detayı gözümüzden kaçırmamızı sağlıyor.
Tam onları hatırlatmak için buradayız şu an.
Süpersiniz. O zaman top sizde.
Bence sınav anıyla alakalı en önemli şey ve konuşulmaya değer olan bir şey, sınavda testi çözme sıramızın önceden belirli olması lazım. Denemelerde hangi sırayla testleri çözüyorsak, işte Türkçe, sosyal, fen, matematikse sınavda da aynı bu sırayla çözmekte fayda var. Sınav anında işte zaten çok heyecanlı olacağız. Kaygının getirdiği böyle garip hareketlerimiz olacak. Onları aldanıp böyle o sırayı değiştirmeyelim yani.
Ya birçok kaygı var, birçok alışılagelmedik var, duygu var o anda. Bir de biz ekstra alışılagelmedik bir şeyler eklemeyelim ona. Yani denemedik rutinimizde mümkün olduğunca öyle devam edelim.
Ama tabii bazı durumlarda da bunu değiştirmek gerekiyor. Mesela ben sınavında çok heyecanlandım ve bir şekilde yenemedim yani bunu. Türkçeyi yarıda bırakıp bambaşka derslere atladım. Onu yarıda bırakıp başka bir şeye atladım. Yani bu tarz senaryolar da olabilir. Onun için de önceden bir B planı yapmakta gerçekten fayda var.
Ya orada kriz yönetimi şöyle önemli. Atıyorum bir dersten başladın, Türkçeden başladığını varsayalım. Türkçe'de başladın, 10 soru çözdün, 15 soru çözdün ama yani farkındasın çok iyi gitmiyorsun. Başka iyi olduğun bir alana yönelebilirsin mesela. Matematikte mi daha iyisin? Bir matematikten 10 tane 15 tane bir soru çöz bakalım. Tekrar Türkçe'ye döndüğünde biraz daha hem motivasyonun yükselmiş olur hem de o yapamam modundan çıkmış olursun. Yani Türkçeyi de tekrar yapabilirim kafasıyla gidebilmiş olursun.
Orada bir kendimize bir güven pompalamamız gerekiyor gerçekten.
Tabii burada strateji belirlemede şu da yapılabilir mi? Evet, sınav öncesinde bizim bir stratejimiz var, deneme stratejimiz. Ama sınava girdiğimizde dediğiniz gibi kriz anında bir şeyler değişebilir. Hatta sınava tam başladığımız anda bütün şöyle bir alanlara, derslere bir göz atmak faydalı olur mu?
Evet, zaten tam hocam tam bu noktada gözetmenlerimiz bize şey diyor. Herhangi bir sayfa hatası varsa onu şimdiden söyleyin ki değiştirelim diyor. Ve o sırada işte böyle sayfaları hızlı hızlı geçmeye başlıyoruz. Orada her öğrenci yapıyor bunu. Bir göz ucuyla böyle hani ne tarz sorular var, şekiller nasıl, onlara bir bakmakta fayda var. Çünkü sorulara bir aşinalık kazanırsak çok daha kolay bir şekilde ilerleyebiliriz. İşimiz daha rahat eder yani.
O kriz anında en azından.
Ya o an, evet.
Yani neyle karşılaşacağımızı biliriz.
O anlarda hani o Berkay'ın dediği o 1-2 dakikalık şeyde hani kitapçık kontrolünde tam anlayamasanız bile sınava başladığınızda yine bir dakikadan bir şey kaybetmezsiniz yani. Bir dakika tamam çok önemli ama yine zaten bunu da sınav için yapıyoruz yani. O bir dakikada daha rahat bir şekilde bakabilirsiniz aslında soruya.
Ve o bir dakikayı zaten birazdan nasıl kazanacağımızı anlatacağım.
<laughs> Aynen, o bir dakikayı tekrar geri kazanacağız merak etme.
<laughs> Yine birazdan fragman geldi. O çünkü çok önemli.
Aynen. <laughs> İzlemeye devam.
<laughs>
<laughs>
Ben geçen sene sınav senemde benim en büyük korkularımdan bir tanesi sınavda yapabileceğim olası bir kaydırma hatası. Ve cidden hep bu benim aklımdaydı. Ve ben bu durumu şöyle çözmeye çalıştım ve çözdüm de. Şöyle kodluyordum. Türkçe testini bitirdiğimde, yani tüm soruları çözdüğümde, tabii boşlarım olabilir. Türkçeyi bitirdiğimde Türkçeyi kodluyordum. Sosyali bitirdiğimde sosyali kodluyordum. Hepsini birden, yani 40 soruyu birden ya da 20 soruyu birden. Böyle yapınca hem kaydırma riskini azaltmış oluyorsunuz, hem de tüm dersleri kodladıktan sonra en son işte boşlarınıza döndüğünüzde böyle hani hangi sorular boş böyle çok daha net bir şekilde görebiliyorsunuz ve işte boşlarıma baktığımda da önce kitapçıkta işaretliyordum. Daha sonra onu birebir hemen Optiğe geçiriyordum. Böyle yapınca benim için vakitten kazandırıyordu. Çünkü kitapçığa bakayım, optik koda kodlayayım, böyle böyle yaparak 30 saniye, 40 saniye kaybedebiliriz. Bunları böyle bir postada yaparsak bu bize 1-2 dakika kazandırabilir.
Ayrıyeten bu sürekli kodlama yaparak biz o sınav anındaki ritmi bozabiliyoruz. O ritmi bozmamamız gerekiyor. Yani bir dersten başladığın zaman 1, 2, 3, 4 hızlı hızlı gidebiliyorsan o kodlamayla hiç vakit kaybetme. Onu sonra yaparsın. Sorulara devam et yani sen. O ritmi bozma.
Bu akıcılığı sağladığımızda zaten böyle insanın özgüveni de böyle bir yerine geliyor. Çok daha güçlü bir şekilde sınava devam ediyorsun.
Aynen öyle.
Sınav anında en önemli ihtiyacımız aslında süre. Süre geçtikçe süreye ihtiyacımız daha da artıyor aslında. Bir öğrenciyi düşünelim, 80-90 tane soru çözmüş, muhtemelen farklı farklı alanlarda boşları olacak. Ve dönüş yaptığında acaba nasıl bir stratejiyle dönüş yapmalı? Süre kazanımı burada başlıyor. Bunun için bir öneriniz var mı?
Evet, ben tam bu noktada şey yapıyordum. Boşlarımı kategorize ediyordum aslında. İşte kolay soruya farklı bir işaret koyuyordum. Orta zorluktaki soruya farklı bir işaret koyuyordum. Zor soruya farklı bir işaret koyuyordum. Bu sayede böyle sınavı bitirdiğimde genel anlamıyla tekrar döndüğümde hangi sorudan ilk başlamam gerekiyor bunu hemen biliyordum ve burada işte vakit kaybetmiş olmuyordum. O benim bayağı işime yarıyordu.
Yani bir de tabii şurada şöyle bir şey var. Boş bırakabilme ihtimaliniz olan soruları tamamını karalamaktansa, yani soruyu çözerken sorunun tamamının altını çizmektense veya hepsini böyle daire içine almaktansa sizin için önemli yerler. Yani döndüğünüzde tekrar soruyu kolayca halledebilmenize yardımcı olacak yerlerin altını çizmek veya onları böyle bir daire içine almak daha mantıklı. Sorunun hepsini karalarsanız çok kafanız karışabilir döndüğünüzde. Ona dikkat etmek gerekiyor.
Evet, bir de döndüğünüzde onu silmeye çalışırken kitapçığa zarar da verebilirsiniz ve bu sizin o anki böyle stres seviyenizi de artırabilir.
Evet. Hiç girmeye gerek yok o toplara yani.
Aynen.
Ayrıyeten bazı soruları çözemiyoruz ama soruda yol kat edebiliyoruz. Bu da işte atıyorum bir şıkkı elemekten, iki şıkkı elemekten geçiyor. O elediğimiz şıkların üzerini çizelim. Tekrar geri döndüğümüzde dediğim gibi vakit çok önemli. Vakit kaybı yaşamayalım.
Ve tam da böyle sorularda iki şıkkı elemiş oluyoruz ve işte yani sorunun aslında bir %20'sini falan çözmüş oluyoruz. Geriye 3 şık kalıyor. 4 tane böyle bir sorumuz olduğunu varsayalım ve bu 3 şık arasında bir tanesini bence mutlaka işaretleyelim. Çünkü şöyle basit bir hesaplamada bu 4 sorudan 4'ü de yanlış çıkabilir ve bu bize eksi 1 net kaybettirir. Ama bu 4 sorudan 4'ü de doğru olabilir ve maksimumlu totalde artı 4 net kazanabiliriz. Yani bu kıyas aslında bayağı bir var. Yani eksi 1 net çok da önemli değil ama artı 4 net bizim sıralamamızda büyük bir etkisi olabilir. Hadi artı 4 net olmasın, artı 2 net bile bizim için kârdır.
Yani bu riske girilebilir.
Yani girilebilir bir risk, evet.
Evet, kesinlikle girilebilir bir risk bence.
Şimdi bir de sınava başladık artık. Belki başka bir derse geçtik. Belki de daha ilk dersimizdeyiz. 10 soru çözebildik, 5 soru çözebildik. Fark etmez. Beynimizin çok yorulduğunu hissettiğimiz anda, böyle beynimiz yanıyor ya bazen. Onu hissettiğimiz anda kalemi şöyle bırakalım. 20-30 saniye etrafımıza bir göz atalım. Yani etrafımıza bir göz atalım derken <laughs> kimseden kopya çekmeyelim. <laughs>
<laughs> Diğer kitapçıklara şöyle bir <laughs> bakın.
Yani etrafımıza bir bakalım yani. Oradaki cama bakabilirsin, camdan dışarı bakabilirsin ya da saate bakabilirsin. Bir al elini, suyunu iç.
Boş boş.
Bakmak lazım.
Aynen
Değil mi
Evet, boş boş
öyle.
yine?
bakmak lazım oturup.
<laughs>
Al, <laughs> al eline suyunu iç, 20-30 saniye bir sınav şeyini bir bırak. Bir mola ver yani 20-30 saniyelik kısa bir mola. Ondan sonra tekrar geri dön. Bu birazcık dinlenmene yardımcı olacaktır.
Bu işte etrafımıza bakındığımızda yanımızdaki insanlar böyle kitapçıklarındaki sayfaları çok hızlı hızlı çevirebilirler ve bu da yani sizi bir paniğe sürükleyebilir. Tam bu anlarda birazcık sakin olun çünkü ÖSYM'nin birden fazla kitapçığı var ve işte sanırım 5-6 tane var, tam emin değilim. Soruların sıralamaları farklı. Yani sınıftaki diğer insanların karşısına çıkan sorular kolay olabilir o sırada. Yani arda arda 5 tane kolay soru gelmiş olabilir ya da ve size işte arda arda 5 tane zor soru gelmiş olabilir. O yüzden sakin olun ve kolay soruların gelmesini bekleyin.
Ya da o hızlı çözenler kolay alanlardan belki ya da iyi olduğu alanlardan soruları çözüyordur o an.
Evet. Aynen.
Evet, olabilir.
Evet, sonuçta herkes Türkçeden başlayacak diye bir şey yok. Belki de sosyalden başlamışlardır yani.
Değil mi?
İşte orada tamamen kendi kağıdına odaklanmak önemli. Tabii söylemekle olmuyor bu sınav anında elbet kayabilir dikkatiniz ama biz yine de bunu söyleyelim yani. Bunu zihinde tekrarlamakta fayda var.
Aynen. Sınav salonuna girdiğimizde bence yapmamız gereken ilk şey, önce bir sıramızı kontrol edelim. Çünkü o sıralar sallanabiliyor ve yani kimse 135 dakika, 180 dakika sallanan sırada sınav çözmek istemez.
Çok sinir bozucu.
Evet, yani sınıftaki diğer insanlar için de sinir bozucu bir durum. Gacır gucur o hep böyle ses yapacak. Ve bu durumu şöyle çözebiliriz. ÖSYM'nin bize verdiği kalem kutunun içinden işte peçete çıkıyor. Onu böyle katlayıp sıranın altına koyarak onun işte sallanmasını engelleyebiliriz. Bir de ben şöyle bir şey yapmıştım vakit kazanma açısından. ÖSYM bize 2 tane kurşun kalem veriyor. Ben sınıfa girdim, işte sıramı kontrol ettim. Daha sonra hemen çöp bidonun yanına gidip o iki kalemin arkasını da önünü de açtım ve benim aslında 4 tane kalemim olmuş oldu. Ve bu işte sınav anında atıyorum hiç şey yaşamadım. İşte kalemimin ucu bitti, onu bir açayım da işte bir dakikam gitsin falan, öyle bir şey yaşamadım. Yani bir iki dakika evet az gibi görünüyor.
Bir dakikayı kazandık bak, baştaki bir dakikayı bir kere daha kazandık.
Aynen. O bir dakika hatta bayağı 4-5 dakika kazandık şu an biz.
Aynen öyle.
Madde madde anlattıklarınızın hepsi gerçekten çok önemli. Sınav anında da birçok öğrencinin ben işe yarayacağını düşünüyorum. Ama o adrenalin anında unutabiliyoruz da bazı şeyleri. O yüzden herhalde sürekli kendimize de bunları hatırlatmamız lazım ya da videoyu belki defalarca kez dinleyelim. Sınav anında da umarım bunlar aklımıza gelir.
Ve tam
Performansı yüksek bir sınav geçiririz.
herkese başarılar dileyelim o zaman şimdiden biz de.
Aynen. Hepinize bol şanslar. Umarım hepiniz çok güzel sınav geçirirsiniz.